Çavani Başilo. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir arkadaşım tavsiyesi üzerine böyle bir girişte bulunduk. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere 300 metrekare arsa içinde 3 adet villamızın tanıtımı yapacağız. Bir tanesinin videosu YouTube kanalımızda mevcut. Diğer kalan ikisini de sizlere bugün göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar havuz kısmımızda bulunuyorum. Genelde şu veranda kısmı dar olur, küçük olur. Burada geniş, ferah bir alanımız var. Gayet de güzel. Oldukça da geniş bir havuzumuz mevcut. Onun haricinde şöyle döndüğümde bu tarafa muhteşem bir kapalı kamelyeli güzel bir oturma alanı mevcut. Bunları zaten istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Burası bu arada komple sıfır döşenmiş eşyalarıyla sizlere teslim edilecek. Anahtar teslim arkadaşlar. Anahtar da burada mevcut. Şöyle bu tarafı göster. Öncelikle bir onları gösterelim. Arkadaşlar bu villanın aynısından dediğim gibi burada 3 adet var. Her biri 300'er metrekare arsa içerisine yapılmış vaziyette. Her birinin de eşyaları farklı farklı döşenmiş. Şimdi ben sizlere burayı göstereceğim. Birazdan da oranın eşyalarının nasıl dizayn edildiğini sizlere göstermeye çalışacağız. Bu taraftan geçelim, öbür taraftan gireriz. Olur mu? Ama ondan önce bir de otopark kısmımızı gösterelim kameraman bey. Orayı da göster. Arkadaşlar burada güzel bir tek araçlık otopark alanı var. Dilediğiniz takdirde üzerini kapatabilirsiniz. Aynı zamanda kamelyanın yanında bir de barbekü alanımız var. Mangal alanımız. Orayı göstermeyi sizlere unutmuşuz. Onu da göstermeden geçmeyelim. Villamız akıllı bir villa. Sistem olarak komple evinizi telefondan ve oradan kumanda yoluyla şey yapabiliyorsunuz. Kontrol edebiliyorsunuz. Devam edelim böyle. Güzel bir bahçemiz var arkadaşlar. Boylu boyunca evin dört tarafında bahçemiz mevcut. Onun haricinde yürüme yolu var böyle. Aynı zamanda arkadaşlar bahçe duvarlarının üzerini yapay çimle kapatmışlar. Daha muhafaza edilecek hale gelmiş. Dışarıyı görmeme adına ya da dışarıdakinin sizi görmemesi adına. Arkadaşlar bu alanda güzel bahçe alanımız böyle devam ediyor dediğim gibi. Evimize giriş yapacağız ancak burada ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyor. Ayakkabıları çıkardık, içeri girdik arkadaşlar. Çünkü siz burada oturacaksınız. Bazıları kızıyor ayakkabıyla girince. Şöyle sizlere girdiğimiz evin giriş kontrol. Buradan evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Eve giriş deyip arkadaşlar tüm pencereler, panjurlar komple açılıyor. Işıklar yanıyor. Çıkarken de evden çıkış diye kapatıp gidiyorsunuz. Şöyle gelirsek çarpışmayalım değil mi burada? Arkadaşlar burada güzel bir vestiyerimiz, ayakkabılığımız mevcut. Çelik kapımızdan da böyle dışarıya göreceğiniz güzel bir detayı var. O da güzel bir detay olmuş. Antre alanımızda L şeklinde zaten bu taraftan merdivenden yukarı çıkacağız. Geniş bir alanı var. Böyle ferah bir tavanı var.
Böyle geldik mi arkadaşlar? Geniş bir salon karşılıyor bizleri. Burası Amerikan mutfak. Aslında ben buraya kısmi mutfak, kısmi ayrı mutfak diyebilirim. Şöyle gördünüz mü? Ayrı bir mutfak gibi düşünebiliriz burayı. Komple eşyalarıyla, beyaz eşyaları, mobilyalar, her şey burada arkadaşlar olduğu gibi halihazırda sizlere verilecek. Böyle yapılmış bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada beyaz eşya takımı, beyaz tonlar zaten hakim. Griler ve siyahlarla da çok uyumlu bir hava katmış mutfağımıza. Yukarıda da spot aydınlatmanın verdiği şık bir tasarımla mutfağımız gayet güzel görünüyor. Önünde de 6 kişilik bir yemek takımı. Bunun aynısını kendi evimde kullanıyorum. Bundan bende de var. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar koltuk takımlarımız çok güzel. Mobilyamızı gerçekten dizayn olarak baktınız mı evle gerçekten uyumlu. Perdelere kadar her şey düşünülmüş. Tablosuna kadar, en ince detayına kadar burada her şeyi yapmışlar. Yani şu bile var. Televizyonumuzu da göster. Arkadaşlar burada 65 inç bir televizyonumuz var. Bunu da direkt burada monte edip kullanıma başlayabilirsiniz. Salonumuzun boyutu da gerçekten büyük. Böyle bir daha bir göster istersen. Sonra diğer odalarımıza geçelim. Arkadaşlar alt katta, zemin katta bulunan bir adet çift kişilik yatak odamız var. Odamızın boyutunu şöyle bir görün. Ben en geriye gittim. Büyüklük olarak bayağı büyük bir odası var. Kullanım alanı. Buranın da tüm eşyaları gayet hoş dizayn edilmiş. İç mimar girmiş ki buraya. Müteahhitimiz dizmiş bu arada arkadaşlar. 10 numara bir detay var buralarda. En küçük detayına kadar yapılmış. Burada arkadaşlar bu arada 3 tane havuz var. 3 tane villa olduğu için onların motorları falan buraya konulmuş. Burada da geniş bir şeyimiz var. Tuvalet banyomuz var. Tavan açısından da yüksek bir tavanı var arkadaşlar. Yani şuna kadar düşünülmüş. Bence çok güzel şeyler var burada. Bakarsanız en ince detayına kadar villamızı yapmışlar. Kendileri oturacakmış gibi siz değerli müşterilerimize döşemişler arkadaşlar evimizi. Şunları göstermek istedim. Burada da ince güzel detaylarımız var. Bunları göstermeden geçmeyelim. Üst katımıza çıktığımızda burada da bir ayna detayımız, biblo detayımız gördüğünüz gibi sizleri karşılıyor. Yukarıda da tavanda gördüğünüz gergi tavan, açık tonlarda çiçek görünümlü bir gergi tavan yapılmış. Evimiz bayağı ferah, böyle beyaz olduğu için bilmiyorum videoda nasıl görünüyor. Gayet şık bir tasarımı var. Arkadaşlar ebeveyn banyolu iki tane tekli yatak konulmuş bir odamız daha. Girdik. O tarafı göster istersen.
Tüm eşyalarıyla yine siz değerli müşterilerimize, izleyicilerimize hazır hale getirilmiş, krem tonları hakim. Evet arkadaşlar, tüm odalarda ebeveyn banyosu var. Burada da bir adet ebeveyn banyosunu göster. Sonrasında yine çift kişilik bir yatak odası bizleri karşılıyor. Burada da güzel bir balkonumuz var. Burayı da göster. Evimiz yol cepheli. Ön cepheli arkadaşlar. Güzel bir cephesi var. Şöyle gelirsek size son odamızı göstereceğim. Yalnız videoyu kapatmayacağız. Videoyu durduracağız. Birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar son yatak odamız da burası. Ben yine en köşeye gideyim. Odanın boyutunu görün. Odamızın boyutu bayağı büyük. Yine ebeveyn banyolu burası da. Tüm odalarda tuvalet, banyo mevcut. Arkadaşlar aynı balkona buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Bir önceki odadan girdiğimiz. Yani şu detaylara bakar mısın ya? Gerçekten tablosuna kadar her şey yapılmış. Klimasına kadar, en ince detayına kadar muhteşem villamızın en ince detayına kadar arkadaşlar sizlere gösterdik. Bir süre en ince dedim biliyorum. Fiyatımız neydi? 13,5 milyon TL. Arkadaşlar villamızın, her bir villamızın fiyatı 13,5 milyon TL'den pazarlıklı sizlere eşyalı olarak direkt valizinizi alıp yerleşebileceğiniz değerlerde sizlere teslim edilecek burası. Anahtarlar bende. Burayı almak için bizleri arayabilirsiniz. Birazdan bir sonraki videoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer villamıza geldik. Şu an ortadaki villadayız. Aynı özelliklere sahip ama farklı eşyalara sahip bir villayı yine sizlere göstereceğiz. Aynı özellikleri gösterelim yine burada. Arkadaşlar otopark alanımız mevcut. Yine kamelya alanı, onun devamında havuzu ve de kocaman bir verandası var. Arkayı yine göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Yine buradan göster istersen. Tamamen aynı ölçülerde zaten metrekare vesaire arsa ölçüleri. Diyorum ya, tek özelliği, tek farkı mobilyaları. Şimdi sizlere mobilyaları göstereceğiz. Bak koyunlara. Ne güzel koyunlarımız var, görüyor musun? Bak keçilerimiz, koyunlarımız. Evet arkadaşlar, villamıza giriş yapıyorum. Yine ayakkabıları çıkarmak zorunda kaldık. Eşyalarımız sıfır döşendiği için.
İlk girişte yine güzel bir antre, uzun bir antre karşılıyor bizleri. Bunun biraz daha farklı olması, farklı olan yerleri var. Banyosu mesela farklı. Bir de antre girişi diğer villamızdan farklı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine ayakkabılık, vestiyer olarak kullanabileceğiniz dolabı halihazırda sizler için konulmuş. Dediğim gibi öbür villa gibi burada akıllı villa burası da. Burayı da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ebeveyn banyolu zemin katta bulunan bir adet yatak odamız. Mobilyalar tabi siyah tonlara hakim. Öbür tarafta daha açıktı. Krem kahverengi tonlara hakimdi. Evet arkadaşlar. Buranın mesela mutfağı öbüründen farklı. Böyle göster bu tarafı. Gri antrasit tonları ve beyaz tonlar kullanılmış burada. Krem güzel bir 5 masa takımı konulmuş. Benim masadan daha güzelmiş bu. Bunu alsaymışız daha iyiymiş. Arkadaşlar salonumuzda böyle açık tonlarla aslında burada bir gold detayı var, farkında mısın bak. Koltuklarda, masalarda vesaire güzel bir gold detayı var. Şimdi ben koltuğunuza oturduğum için özür dilerim. Denemek istedim arkadaşlar. Televizyonumuz, klimamız gördüğünüz gibi tüm eşyalarıyla yine en küçük detayına kadar döşenmiş. Yine sizler için hali hazırda bekliyor arkadaşlar. Ben üst kata doğru çıkıyorum yine. Öbür evimizde gergi tavan vardı tavanda. Burada da güzel bir sarkıtma avize var. Bu da farklı bir çalışma olmuş. Yine aynı detayı öbüründe olduğu gibi burada da var. Bunu hatırlıyorsun. Diğer evde de vardı. Aynı kahverengi tonu arkadaşlar buraya da yapılmış. Yine bir ebeveyn banyosu. Burada da bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Çift kişilik bir yatak odası yine. Burada halı yok. Bunu müteahhitten isteriz. Onun haricinde arkadaşlar eşyalarımız yine burada krem beyaz tonlara hakim. Söyleyeceğim şimdi kızacaksınız. Bunun aynısı yine bende de var. Evet arkadaşlar, son yatak odamız da burası. Geniş bir yatak odası. Diğeriyle hemen hemen zaten aynı ölçülerde. Hatta birebir ölçülerde. Aynı balkon burada da mevcut. Ebeveyn banyosu orada mevcut. Göster istersen.
Asma tavan led çalışmaları, avizeler, spot aydınlatmaları, klimalar, aplikler vesaire hepsi gördüğünüz gibi tamamen yapılmış. Aynı balkonu bir de bu gözden görün istedim. Hatta dur çoraplarımı buraya çıkayım. Videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar villamız bu şekildeydi. Sizlere iki tane villa tanıttık. Üçüncüsü de burada. Onun videosu isterseniz yana eklerim. Onu da izlersiniz. Havuz cepheli zaten görüntümüzü şöyle bir göster. Muhteşem bir bölgede, villalar bölgesindeyiz. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim'deyiz arkadaşlar. Villamızın fiyatı, her birinin fiyatı 13,5 milyon TL'den pazarlıklı. Burayı almak için bizleri arayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim.